Selam gençler. Bugün günlerden 18 Nisan. Endenemeye girdim bugün. Bunun yorumunu yapacağım. İlk defa herhalde yorum çekiyorum bu arada. Ve işte bunları birkaç bir şey yaptım. Onları göstereceğim. Kısaca hemen bunları göstereyim. Hemen denemeye geçeceğim. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Çözeceğim falan diye. Sonra işte vektörleri yapmıştım zaten. Şurada hemen kuvvet dengeyi 3 tane testte bitirdim. Sonra şuradan ilerledim. Bir ortadan, bir sondan, bir ilkten falan hani karışık karışık çözeceğim. Bitene kadar artık. Sonra benim itme momentumda eksiğim var. Dedim ki itme momentumdan önce itme momentumda enerji de var ya sonuçta. Newton hareket yasaları da hani en baştaki şeyi. Newton hareket yasalarını 3, 4, 5'ten çözmüştüm geçen hafta. Şimdi iş güç enerjiyi çözdüm. Şöyle. Ondan sonra işte mekanik enerji falan. Ondan sonra itme momentuma geçtim. İtme momentumda da bir test çözdüm aynen. Toplamda işte bugün 8-9 test çözdüm. Ya pardon 9, 3, 12. 12 test çözdüm fizik. Ya bu 3 saat falan sürdü herhalde, böyle mola falan da verdim de. Ya mola derken aşırı odak çözmedim. Şarkı dinleyerek falan çözdüğüm için biraz uzun sürüyor. Ondan sonra buradan 3 deneme mi çözdüm? 3 deneme çözmüş olmam lazım. Deneme 17'yi çözdüm. 2 yanlış geldi. Bir yanlışım şu. Bir yanlışım şu. Diğer deneme 3 yanlış bir boş geldi. Burada tüm gaz sorularım falan yanlış geldi ve zordu bu deneme. Ondan sonra bu denemede bir boş. Ondan sonra burada bırakmışım zaten. Ha bir de dur. 20. deneme. Burada 30'a kadar var normal deneme. Sonra organik denemeleri başlıyor. Bunları çözdüm bir de. 3 yanlış bir boş. 9 doğru. Şöyle. Bu bir boş 12 doğru. Şunu boş bıraktım. Ondan sonra bu da bir boş 12 doğru. Şunu boş bırakmışım. Ondan sonra şurada bir tane daha vardı dur. Heh. Sonra bunu çözdüm. Bu da 2 yanlış. 11 doğru. Bakayım. Aynen. Bu kadar. 3 tane de 4 tane de şey işte organik. 4, 3, 7 tane de şey denemesi. Ondan sonra AYT matematik. Eyüp Bey'e başlayacağım demiştim. Eyüp Bey'de işte fonksiyonları başlamamıştım. Bundan öncesi neredeyse bitik, tamam mı? Yani eşsizlikler var. Fonksiyonlara başladım. Sonra 4. testi bitirdim, bıraktım. Ondan sonra bunun trigonometrisi full dolu. Logaritmada bayağı boşlarım var. Mesela 7. testten sonra bırakmışım. Dizi boş.
Limiti yaptım. Türevde de mesela bugün başladım tekrar. Devam ettim yani. Sanırım bu testten başladım. Test 6. Ondan sonra burayı da çözdüm. Burayı da çözdüm. Ondan sonra bunu zaten eskiden bunu başlamıştım 10. testten. Sonra işte nereden devam ettim? Şuradan devam ettim. 15. test. 16. test. 17. test. 18 yarım kalmış. Ama bayağı ağırdı ya yani. Toplam kaç tane test yapıyor şurada? 5, 7 test falan yapıyor bu da. Bu da 3 saat falan sürdü işte, ne bileyim. Yani toplam. Bunlar toplam 6 saat falan sürdü. Ondan sonra gelelim denemeye. Deneme güzeldi. Ben beğendim yani. Ders ders olarak şey yapmak gerekirse Türkçesi bir tık şeydi benim için. Yani belki de ben başta odaklanamamış olabilirim. Bu aralar biraz fazla çarpıntım oluyor. Başta biraz odaklanmadım ama sonradan şey oldu. Bu arada birinden duymuştum da eskiden denemiş olabilirim de bu sene hiç denemedim. Farklı bir sıra çözümü. Matematikte benim odam fazla fazla artıyor. Yani o kesinlikle denemeye tamamen odaklanıyorum matematikte artık. Çünkü Türkçe'de, sosyalde falan başka şeyler düşünebiliyorum ama matematikte tamamen odaklanmış oluyorum. Matematikten sonra mesela Türkçe'de boş bıraktığım 5 soruya falan döndüğümde daha hızlı ve tekte çözüyorum. Ama tamamen Türkçenin tamamını matematikten sonraya bırakmak da riskli, bilmiyorum yani. Biraz değişik. Neyse işte. Türkçesi zor geldi bana. Orta yani YKS gibi. Ama bazı kısımlarda anlaşılmıyordu. Yani dil bilgisini falan mesela beğenemedim çok. Sosyali yani kaliteliydi, bilgiydi yani. Felsefe dışı yani dinde bile böyle bilgi vardı yani tahminimce. Bilmediğim şeyler var mıydı hatırlamıyorum ama matematiğini çok beğendim ben. Matematiği yani orta ve üzeri gibi mi bilmiyorum yani. Şimdi ben yanlış yorum da yapıyor olabilirim de herkese göre değişir de. Başta güzel gidiyordu da 20'den 20 ve 27 arası mıydı? Öyle bir şey. Bayağı zorlaştı dedi sorular yani. Ama Allah'tan ki yani biraz uzun süre böyle bakışıyorum sorularla ama tekte çözdüm yani. Ve ilk defa zamanım kaldı gibi. Yani ben çok geciktim zannettim çünkü çok zaman harcadım bazen. Ama sosyali herhalde çok hızlı bitirdim. Ama sonra matematiğin ilk sorularını falan da çok hızlı bitirmiştim ama 20 ile 27 arasında yani herhalde yarım saatim <laughs> falan gitti oraya ve dedim ki işte sınavım bitti sürem falan oldum yani. Ondan sonra fen de kolaydı yani YKS gibi, YKS'de feni kolay soruyorlar yani. Zor değildi aslında, temel yani.
Öyle işte. Ondan sonra fen yaptıktan sonra matematiğe falan döndüm. Türkçedeki boşlarıma falan döndüm. Türkçe'de 2-3 tane değiştirdim zamanım kaldığı için. İlk defa Türkçe'de sorularımı değiştirdim yani. Çünkü normalde boşlarıma dönüyorum. E, işaretlediğimi tekrar değiştirmiyorum yani. Çünkü o kadar zaman olmuyor. Ya da o kadar kendime güvenmiyorum diyeyim. <laughs> Öyle işte. Güzel bir denemeydi ama yani. İyi ki girdim. Neyse işte bu kadardı. Bugün de benim 9 saat oldu sanırsam. Umarım 9 ve 10 üzerine sabitlerim bunu. Daha da inmez yani inşallah.